Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere Balıkesir İl Müftülüğü'nden sesleniyoruz. Malumunuz üzere önümüzdeki hafta Kurban Bayramı Cumartesi günü başlıyor. Ve biz de kurban neticede bir dini vecibedir. Biz de İl Müftümüzden kurbanla ilgili daha bir hafta varken kurbanın tam manasıyla ne olduğunu hocamızdan alacağız. İl Müftümüz Turgut Açarı hocamızla birlikteyiz. Evet hocam, yine <clears throat> önemli bir arefede diyelim, gün öncesi, bayram öncesi birlikteyiz. Şimdi isterseniz hemen kurban ne demektirden başlayalım, sonra devam edelim.
Evet, kurban Arapça bir kelime, yakın olmak anlamından türemiştir. Tabi ibadet olarak hemen o konuya geçmek lazım. Allah'a manen yakın olmak niyetiyle hususi hayvanı hususi günlerde kesmektir. Kitabi tarifi bu.
Evet.
Hususi gün ne demektir? Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci ve üçüncü günleri. Hususi hayvandan kasıt da kurban olması mümkün olan koyun, keçi, sığır, manda ve deve. Bu hayvanlar kastedilir.
Evet.
Kurban yapmakta bir üç mana daha var. Birisi Allah'ın bütün nimetlerine şükür manası var.
Evet, birincisi.
Kurban Bayramı gününe erişmiş olmanın şükrü var ve bu ibadetle Allah'ım affımı da diliyorum manası var.
Evet.
Dolayısıyla bu tarifle birlikte birkaç cümleyle de
Evet, tarihçesini ben de onu soracaktım. Evet.
tarihçesinden biraz bahsedelim, sonra diğer sorulara geçeriz. Kurban en eski ibadetlerdendir. Hazreti Adem'in iki oğlu anlaşmazlığa düştüğünde Adem peygamber onlara birer kurban yapın, hanginizin kurbanı kabul olursa o haklı, kabul olmayan da haksız, suçlu olduğunu kabul etsin demiş. Her ikisi birer kurban adamışlar ve o günlerde anında belli olurmuş kabul olup olmadığı. Gökten bir ateş inip hangisinin kurbanını alır yukarı kaldırırsa veya orada yok ederse o kabul, ortalıkta kalan kurban kabul olmamış demektir. Anında neticeleniyormuş. Oradan başlayan bir kurban ibadeti var, geleneği var. Sonra bildiğimiz, duyduğumuz en önemli kurban İbrahim Peygamber ve oğlu İsmail arasında geçen hadisedir. Onu kısa geçiyorum çünkü çok biliniyor, çok tekrarlandı.
Çok biliniyor zaten. Evet, tabii. Evet.
Yahudilikte, yani çok eski bir ibadet deyince Yahudilikte kurban var.
Bir de dinler biraz eskidikçe, bozuldukça, değişikliğe uğradıkça bizim sık sık bid'at, hurafe dediğimiz anlayışlar, inanışlar onlara da bulaşmış. Mesela
Kurban olayına da bulaşmış yani.
yani o eski dinlerin, ehli kitap dediğimizin o milletlerin inancına da bulaşmış. Misal verecek olursak, Yahudilikte bildiğimiz keçi, koyun, sığır kurbana ilaveten horoz kurbanı da eklenmiş. Ve çok ilginç, bir insan bir horoz alır. Bunu kurbanlık olarak aldım der ve niyetlendiği andan itibaren o kişinin günahları horoza geçermiş. Horozu kurban edince de günahlarından temizlenmişti, bir inanış yaygınlaşmış. Yani zaman zaman böyle dinlere
Bu da Yahudiliğe hurafe olarak giren bir şey değil mi?
tabi bid'at, hurafe olarak birileri tarafından sokulmuş, dinleri bozmak amaçlı birilerinin icadı.
Evet.
İslam'dan önce Mısır'da daha ilginç bir uygulama var. Her sene 3 tane çocuğu Nil nehrine atıyorlar. Suda boğuluyorlar ve bu o civar Mısır halkının kurbanı oluyormuş. Böyle çocuk kurban edince Nil nehrinde o sene bereket olurmuş. Böyle bir sapık bir inanç. Buna sapık diyorum, kaba tabir de kullanıyorum. Evet. Çünkü insan öldürerek bir kurban asla hiçbir hak din böyle bir şey emretmemiştir. İbrahim peygamberin oğlunu kurban etmesi de bir insan söz konusu değil mi denirse o bir imtihandı. Cenab-ı Hak onu kestirmeyecekti. Fakat İbrahim peygamberdeki aşırı 100 yaşına kadar çocuk sahibi olamamanın getirdiği bir müthiş sevgi yerleşti gönlüne. Peygamberin gönlünde en büyük sevgi Allah'a ait olmalıydı. Oradaki şeyi düzeltmek için Yüce Mevla İbrahim Aleyhisselam'a zor bir imtihanla o sevgiyi normal hale getirdi. Ve artık bilinen, uygulanan şekliyle kurban, Peygamberimizin Medine'ye hicret etmesinden bir yıl sonra, yani Hicri 2. yılda emredildi ve o gündür bugündür bilinen şekliyle hemen hemen hiç bozulmadan, değişmeden günümüze kadar gelmiş 14 asırdır dinimize uygun ibadet, kurban ibadeti yapılmaya devam ediliyor.
Bir de kurbanın zamanı da tabii ki önemli. Her yıl işte Bu aylar geldiği için miladi takvimde değişiyor ama ay olarak hep.
Kameri dediğimiz ay hesabına, takvimine bağlı olduğu için her yıl 10 gün 10 gün öne geliyor ve bu sene inşallah 4 Ekim Cumartesi günü Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz ve huşu ile kurban ibadetlerimizi yapacağız, bayramlaşmalarımızı yapacağız. Onun gene bayram havasını teneffüs edeceğiz.
Peki bir de şu var hocam, bu Zilhicce'nin işte ilk 10. günü oluyor tabii ki kurban ya. O 10 günde herhangi bir oruçla ilgili, oruç tutmayla ilgili böyle bir şey var mı? Ve böyle bir şeyi söyleyebilir miyiz?
Orucun yasak olduğu 5 gün var yılda.
Evet.
Birisi Ramazan bayramının birinci gün, diğer 4 günde Kurban Bayramı'nın 4 günü. Bunların dışında insan istediği zaman, istediği kadar nafile oruç, kaza orucu, her türlü adak orucu hepsini tutabilir. İsteyen Zilhicce'nin birinden başlar, 10 gün arka arkaya oruç tutar. Ama bunu tabii 9 gün tutabilir. 10. gün bayram olduğu için o gün oruç tutmak günah. Bayram sabahı artık oruç bitmiş olacak. Bazıları bayram sabahı hiçbir şey yiyip içmeyip o gün ağzına aldığı ilk lokmanın kurban etinden olmasına itina gösterirler, dikkat ederler.
Dikkat ediyor.
Bunun dini bir dayanağı yok.
Evet. Sünnet mi? İlk 10 gün tutmak Zilhicce'de, 9 gün daha doğrusu. Yok. Ama zaten siz genel manada söylediniz. O tutulabilir dediniz. Peki kurbanlıkların durumuna geçelim. Onların yaşı nasıl olacak, cinsi nasıl olacak? Bu da çok önemli çünkü o ibadetin yerine gelebilmesi için o özellikleri kurbanlıkların taşıması lazım dinen, dinimizce.
Tabii.
Evet.
Yani ibadetleri Allah ve peygamber belirler. Kurban kes emri Kevser suresinde var. Ve biz her millete kurban ibadeti emrettik ayetiyle de kurbanın her dinde, her millette olduğunu ayrıca Allah beyan ediyor. Ama alt kurallarını, hangi hayvanlardan olacağını, yaşını, tipini, özelliklerini de Peygamberimiz belirliyor. Peygamberimizin belirlediği özellikler şunlar. Koyun, keçi, bunlardan kurban olur ve bunlar bir tanesi bir kişi için geçerlidir. Bir kişi bir koyun kurban edebilir. Sığır ve mandanın yaşı mutlaka 2 yaşını doldurmuş olması lazım.
Onlara 7 kişi de dahil 7 kişiye kadar ortak olunabilir. Devenin ise 7 yaşını, 5 yaşını doldurmuş olması lazım ve ona da 7 kişi katılabilir. Bir tek koyunda kuzu dediğimiz onun yavrusu 6 ayı bitirmiş, yani 7. aya girmiş. Gelişat bakımından annesi kadar gösterişli ise onu da kurban edebiliriz ama daha küçüklerine müsaade yok.
Müsaade yok. Bir kere 6 ayı kesin dolduracak. O bir. Ama ikincisi bir de annesinin boyuna da geldiyse 6 aya müsaade var 6 aydan sonra. Yoksa yine müsaade yok yani.
Tabii 6 ayı bitirmiş olacak, 7. aya girmiş olacak, 8. aya girmiş olacak. Fakat gösteriş olarak da annesi kadar büyümüş olması lazım. Aksi takdirde hayvan telefi gibi bir anlama gelir. Ona dinimiz hoş bakmaz ve kabul etmez.
Yani 1 yaşından önce kuzu kurban edilmez. Böyle bir şey de yok. Eğer 6 ayı bitirdiyse, eğer gösterişliyse 8 aylıkta, 9 aylıkta olabilir.
Olabilir, olabilir, evet.
Evet. Peki kurbana engel olan durumlar da var değil mi hocam? Şimdi kurbana engel olan durumlar nedir? Şimdi isterseniz biraz da onun üzerinde duralım. Çünkü bu kurban bayramına kadar bunların bilinmesi gereken konular bunlar. Evet.
Ama fıkıh kitaplarımızda veya halkımızın anlayacağı diliyle ilmihal kitaplarında 15 kadar madde sayılır. Bunları önemine binaen tek tek sayalım istiyorum.
Evet.
Bir veya iki gözü tamamen görmeyen, boynuzlarından birisi veya ikisi dipten kırılmış olan, kulakları veya kuyruğu doğuştan olmayan, kulağının veya kuyruğunun yarıdan fazlası kesik olan, ayağına basamayacak derecede zayıf, hasta olan, topal olan, dişlerinin çoğu dökülmüş, normalde artık otlayamayacak şekilde o duruma gelmiş olan, karnını doyuramayan hayvan, ölecek galiba dedirtecek şekilde hastalığı belli olan hayvanlar, bulaşıcı hastalık taşıyanlar, iliği kalmamış bunun dedirtecek zayıflıkta olanlar, meme başları kopmuş olanlar, koyun ve keçinin bir memesi, onlardan iki meme var, sığır cinsinin iki memesi kurumuş ise tamamen yok gibi ise onlar da olmaz. Bir kulağı tamamen olmayan, burnu kesik olan ve pislik yeme alışkanlığı olan hayvanlar. Az önce temas ettik ama kitapta belirlenen yaşı doldurmamış olanlar da kurban olmaz. Bir de Son dönem veteriner hekimlerin, tarım müdürlüğü uzmanlarının günümüz tabiriyle bazı uyarıları var. Onları da aynısıyla paylaşalım. Veteriner sağlık raporu olmayan hayvanlar, küpesi ve kimlik kartı olmayanlar, yaşını tamamlamamış olanlar, yeni yavrulamış hayvanlar, salyası sürekli akanlar, gözünde akıntı olanlar, öksüren ve nefes darlığı olan hayvanlar, burun akıntısı olanlar, çevreye aşırı tepki gösteren, yani stres, asabi böyle her şeyden şey yapan, etkilenen hayvanlar, bir de tam tersi hiç tepki göstermeyenler, böyle hasta gibi o şekilde düşmek üzere yani.
Asabi yani. <laughs> Meczup.
Vücudunda yara olanlar, cinsel organında akıntı olanlar kurban edilmemelidir diyor Tarım Bakanlığı uzmanları.
Onlarda da onların demesi de sağlık açısından o hayvanda, o hayvanın etinde bir tehlike var. Yani dikkat edin, bu hayvanın etini yerseniz bir tehlike gelir size, onun için bunu da kurban olarak da yapmayın diyebilir yani. O anlamada gelebilir.
Şu ölçülerde iki tane mesaj var. Birisi, kurban Allah için yapılır. Allah'a yaklaştırsın diye yapıyoruz. Allah için diye seçtiğimiz hayvanın biraz da yakışması lazım. Evet. Yani bize verilse bile burnumuzu bükeceğimiz, gözümüzü yumacağımız şeyleri Allah'a münasip görmemek lazım. Allah'a en güzelini, en iyisini yakıştırmak, tercih etmek lazım. Bir bu var. İkincisi, bu özürlü, engelli hayvanlarda hasta olma ihtimali var. Onun için olmasın demişler. Hem din alimleri hem Tarım Bakanlığı uzmanları. Biz o gün bayram yapıyoruz. Bayram günü bu etten yiyeceğiz. Eşe dosta yedireceğiz. Çoluk çocuğa yedireceğiz. Ya zehirlenirse? O zaman bayram neye döner? Bayram, bayram olmaktan çıkar. Hastane hastane, doktor doktor, can telaşıyla koşturmacaya döner.
Yasa döner yani.
Tabii ya, doğru. Tam tabiriyle bayramlıktan çıkar, yas haline döner.
Evet, kurban kesimi ile ilgili de hocam bilmemiz gerekenler var mutlaka. İslami açıdan, dini açıdan tabii ki. Onları da isterseniz öğrenelim.
Evet, ben önce dini bir tanıtım yapayım. Evet. Ondan sonra ihtiyaç olursa başka şeylere de gireriz. Kesimi yapacak olan kişinin, tabii asıl olan kişinin kendi kurbanını kesmesidir ama ehliyet önemli burada. Güç yetmesi, o kesime ehil olmak lazım. Olmayanlar başkasına kestirmeli.
Bıçağı kullanacak olan kişinin abdestli olması. Hayvanı bağlayınca ayaklar kıbleye doğru olacak şekilde yatırmak. 3 kere tekbir getirmek. Hani bu bayram günlerinde her namazda okuduğumuz o tekbir cümleleri var. Onu peş peşe 3 kere okumak. Sonra yine bıçağı kullanacak olan kişinin Bismillah demesi veya alışılmış tabiriyle Bismillahi Allahu Ekber demesi önemli. Kesim deyince hayvanın boynunda çeneye yakın olan kısmından nefes borusu, yemek borusu ve sağlı sollu iki tane can damarının kesilmesidir doğru olan. Üçü kesilirse yine de kurban kabul olur. Aksi takdirde yarım kesme, hayvana eziyet etme manası var. Onu yapmamak lazım. Kesimden sonra hayvanın başını kıracağım diye bir zorlama olmamalı.
Uğraşma.
Hatta bazıları da bıçak ucuyla hayvanın omuriliği içindeki sinirleri zorluyorlar. Güya çabuk ölürmüş. Öyle çabuk ölme yok.
O da hayvana ızdırap veriyor, eziyet veriyor.
Çok eziyet ediyor. Bu kesim tamamlanınca yani 2-3 dakikaya kalmaz hayvan hareketsiz hale geliyor zaten. Onu zorlamaya hiç gerek yok. Kurban duasını bilen, Arapça yaygınlaşmış bir dua var. İşte inni veccehtu vecihe lillezî fataras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn diye. Bir ayet bu. İlla bu şart değil. Kurban kesilince hemen kurban sahibi Allah'ım sana çok şükür kurbanımı kabul eyle, dualarımı kabul eyle dedi mi kurban duası gerçekleşmiştir. Bir de kurbanın sahibi, yani o kurban kimin için kesiliyorsa onun şükür için 2 rekat namaz kılması uygun olur. Kadınlar da kurban kesebilir ama yine demin dediğim gibi güç yetirme ve ehil olarak güzel kesmeyi becermek kaydıyla.
Tabii ki. Evet. Şimdi bugünlerde harıl harıl insanlar kurbanlıkla ilgili maddi anlamda kendilerini yokluyorlar. Kesebilir miyim, kesemem mi gibi. Birçok burada soru işareti aklına insanların gelebilir. Mesela kredi kartıyla bir kurbanlık alabilir mi bir kişi? Akla geliyor hemen.
Kurbanda dinen zengin olma şartı var.
Evet.
Müslüman olacak, hür olacak, zengin olacak diye şartlar var. Hatta en başta sayılanlardan biri de dinen zengin olacak. Onun da ölçüsü evinin zaruri ihtiyaçları, eşyalar da dahil. En az bir aylık nafakası, bunu da temin ettikten sonra, borcu varsa bunları da düştükten sonra kalan eldeki para, altın, satılık eşya ve satılık değilse bile değer taşıyan bazı eşyaların toplamı, değeri 81 gram altına ulaşıyorsa o zaman kurban vacip olur. Buna ulaşmıyorsa zaten ona vacip değil. Bu kurbandan sorumlu değil. Ben sizin sorunuzu şöyle de anlıyorum. Ya ben her sene kesiyordum, bu sene biraz zor ama ya ayıp, ayıp diyecekler, kesmedi diyecekler diye bir ibadet Allah bizden istemiyor. Nasıl insan bazen hastalanır, oruç tutamazsa, bazen bir tedaviye alınır, namaz kılamazsa, bu farz ibadetleri bile insan bazen yapamıyor. Hayatta böyle şeyler olur. Ekonomik durum da bazen hastalanır. O da zora düşer ve mali olarak yapılıyor dediğimiz ibadetlerden biri olan kurbanı da yapamadığımız olur. Ayıp değil, günah değil, yanlış değil. Böyle zorlama bir ibadet Allah bizden istemiyor. Peygamberimiz her sene kesmiş ama onun durumu iyiydi. Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer, onlar da zengin ve tüccar olmalarına rağmen bazı seneler kesmemişler. Bilinçli olarak. Ümmete örnek olmak için. Yani ben bir başladım hep kesmek lazımmış intibanı yıkmak için bazı yıllar kesmemişler. Demek ki zorlanan, darlanan, sıkıntıya düşenlerin kurban keseceğim diye bir borca, harca girmesi, borç para alması, kredi kartına bağlaması vesairesine gerek yok.
Kendilerini zorlamalarına gerek yok. Kesemiyorsa o yıl müsterih olsun. Yani onda herhangi bir beis yok.
Niyetine göre Allah onu ödüllendirecek gene.
Evet. Peki kurbanla ilgili mekruhlar var mı hocam?
Hem de çok mekruh var.
Evet.
Onları da bilgilendirelim kardeşlerimizi.
Evet.
Kurbanlık hayvana kötü ve sert davranmak. Alırken, taşırken ve kurban yerine getirirken, götürürken her halükarda sert davranılmayacak. Kurbanlık hayvanın duyacağı şekilde veya göreceği şekilde bıçak bilemek.
Bu bile hayvana eziyetmiş. Peygamberimiz engellemiştir. Kör bıçakla kesmeye kalkışmak, hayvanın canı çıkmadan demin söyledik omuriliğini kesmeye veya başını kırmaya kalkışmak, kurbanı gece kesmek, kıbleye doğru yatırmamak, bunlar mekruh.
Bunlar mekruh.
Kurbanlığın etinden, sütünden yararlanmak, derisinden, yününden yararlanmak, bunlar mekruh. Çünkü kurban dedik mi tamamı Allah'a adanmış demektir.
Bitti.
Kurbanın eti ve eşyasını satarak, mesela yularını, derisini satıyorlar. Bunu ibadet için, hayır için satabiliriz. Bazı hayvanlarda semer olur. Bizim yörede yok ama ineklerde, öküzlerde semer olan yöreler var.
Evet.
Onları satıyorlar. Satmayacağız. Hayıra vereceğiz. Bazıları kurbanın derisini kesme ücreti olarak kasaba devredenler var. Bu da mekruh. O da olmayacak. Satmak sadece parasını hayra vermek açısından olur. Kurbanın etini tartmadan paylaşmak da mekruh. Bak, şimdi ben yüzünüzün ifadesi değişti, ben anlıyorum. Evet. Tersi söyleniyor değil mi?
Evet.
Ya bu kurban tartılır mı?
Hak geçmemesi için tartılsın diyorlar.
Ayıp değil mi? Tabii doğru olan tartmaktır.
Evet.
Tartmamak mekruhtur. Ancak bütün ortaklar tamam tartmıyoruz hepimiz razıyız derlerse mekruhluktan çıkar. Ama bir tanesinin gözü kalırsa, gönlü kırılırsa, ya iyiler ona mı gitti, bir kilo ona fazla mı gitti acaba diye kuşku giriyorsa tartmak
O tartanlara da tebessümle bakmamak lazım yani. Onlara doğru yapıyorlar.
doğru yapıyorlar. Tartanlar doğru yapıyorlar.
Evet. Hocam bir de bu sonuna doğru geliyoruz. Daha önümüzdeki hafta yine inşallah bir program daha yaparız. Geniş şekilde daha konuşuruz. Bir de vekalet yoluyla kurban olayını isterseniz buradan anlatın. Mesela bu vekalet yoluyla kurban kesme konusu çok tartışılıyor. Orada kıstas nedir? Nasıl hareket edeceğiz?
Mali dediğimiz, yani paralı, mal konulu olan ibadetlerin hepsinde vekalet caiz.
Tamam.
Alışveriş, kira, kurban, hac, haccın da bir kısmı tabii mali. Bu konularda birini vekil etmek caiz. Ancak bunun güvenilir olması, mahcup etmemesi, vekil edenin bütün isteklerini harfiyen yerine getiren kişi ve kuruluşlara kurban vekalet verilebilir. Mesela yıllardır çeşitli kişi ve kuruluşlar, hayır adını da taşıyan bazı kuruluşlar vekaleten kurban kesiyorlar.
Kurban kesiyor. Evet. Evet.
Ama geçtiğimiz yıllarda basına da yansıdığı gibi kesilmediği, Tamamen parasının kullanıldığı şeklinde duyumlar aldık. Basına da yansıdı. Soruşturma geçiren kişi ve kuruluşlar oldu. Müslüman hayrının takipçisi de olacak. Hedefine ulaşıp ulaşmadığını araştıracak. Bu yüzden kime vekalet veriliyorsa dikkatli olmak gerekiyor, güvenilir olması gerekiyor. Vekillik alanın da bunun ibadet olduğunun bilinci içinde yerine getirmesi gerekiyor. İşte biz de hazır konu açılmışken Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu sene 22. senemiz vekalette kurban kesmeye başladık. Evet. 22.si bu sene tekrarlayacak. Yurt içindeki fakir burada bulunsun, burada kesilsin ve Türkiye sınırlarında benim kurbanım dağıtılsın diyenler 575 lira ödüyorlar. Benim kurbanım yurt dışındaki soydaşlara, dindaşlara gitsin diyenler 400 lira. İlgili bankalara gittiğinde hesap bilmek gerekmiyor. Ben Diyanet'te kurban parası yatıracağım dediğinde otomatik sayfa açılıyor. Bizim müftülüklerimiz makbuz karşılığı alıyorlar ve dünyada, onu da hemen söyleyelim, 152 noktada Türkiye'de, yurt dışında da 63 ülke ve 530 bölgede Diyanet Vakfı bu sene kurban kesecek.
22 mi? Vekalet yoluyla kurban kesiyor.
Evet. Ve inşallah Türkiye genelinde 150 bin kurbana ulaşmayı başkanlığımız hedefledi. Biz de kampanyaları başlattık.
O parayı yatırdığı an vekaleti vermiş kabul ediliyor.
Vermiş sayılır.
Böyle midir hocam?
Diyanet İşleri Başkanlığı'nı vekil tayin etmiş oluyor ve hakikaten çok titizlikle takip ediyorlar.
Şey bu yani.
Vaktimiz bitti ama bir şey yatırdığımda ertesi gün cumartesi olmasına rağmen bana dönüş yapıldı. Sizin oradan mesela bir tane fazla kurban parası gözüküyor ama karşısında isim yok dediler. Araştırdık, bulamadık ama biz sahibine vekaleten tam bir kurban parasına denk geliyor, biz onu da keseceğiz dediler. Yani cumartesi günü beni arayıp Diyanet Vakfı'ndan teyit etmeleri bunun ciddiyetini, samimiyetini gösteriyor.
Bunu teyit ettiler yani. Evet, teyidini aldılar.
Ben o koşturan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bayramın hayırlı olmasını, kurbanlarımızın kabul olmasını Mevla'dan niyaz ediyorum. Bu vesileyle de yine tekrar size teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Şimdi bir kere kurbanın ne olduğunu, kurbanın tarifini, hangi hayvanların kurban olabileceğini, kurban olması için nelerin gerektiğini, kurbanlıkların işte mekruhların neler olduğunu gibi çok önemli konularda bize bilgi verdiniz. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde yine bir program yapıp bu konuyu daha geniş şekilde ele alırız diyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün İl Müftümüz Turgut Açar ile birlikteydik ve bize kurban konusunda çok önemli açıklamalarda bulundu. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.